Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür arkadaşlar. Bugün sabahtan bir çekim almak istedim. Çünkü geç saatlere kaldığında inanın zorlanıyorum. Videomda hani geç yayınlanmış oluyor. Dedim hemen sabah sabah erkenden bir çekeyim. Ona göre herkes siparişlerini bu hafta oluştursun. Cumartesi, pazar oluştursun. Pazartesi günü de ödeme yapanlarınkini çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle bakın hoyam var. O büyük olan şuradaki nerede o? Heh. Şuradaki büyük olan satıldı arkadaşlar. Şunlar da son adetler kaldı. Onu bütün olarak sattım. Şöyle bakın çok güzel yaprak çizgileri verigatalı pembe yeşil tonlarını barındırıyor. Uç biyeleri de siyahlı gibi arkadaşlar böyle. Çok güzel bir renk alan hoya. Özel bir tür. Almayan varsa alsın derim. Şöyle boyut boyut ben sınıflandırdım bunları arkadaşlar. Bu 100 TL'lik bir boyutu. Şöyle şöyle 125 TL'lik boyutu var arkadaşlar. Bakın şöyle 125 TL'lik boyutu var. Şöyle boyutu var. Bu da 125 TL. Sadece şunun iki tane yaprağı eksik. Onun için dolu gibi gözükmüyor. Bir de şunun yaprakları daha uzun. Hani daha dolgun formda. Sonra bir de şurada vardı arkadaşlar. 150'lik. Şöyle boyutu. Bakın şöyle uzamış bir boyutu var. Bu da 150'lik bir boyutu arkadaşlar. Geçen de başımıza ne geldi bir anlatayım da <laughs> gülsem mi ağlasam mı bilemedim arkadaşlar. İnanın o kadar hani trajikomik bir olay. Ben tabii kargo yaptığım gün anneme bırakıyorum çocuğu. Öyle kargo yapabiliyorum. Çünkü kargo yapmam imkansız çocukla. Hani uyutsam da bir saat uyuyor. Ve o sırada bir saatte de kargolar hani çıkmaz. Neredeyse 11-12 tane kargo yapıyorum mesela. Annemgile bırakıyorum. Annemgile bıraktığımda işte geç saatte gidiyorum annemgile. Ne zaman gidiyorum? 6 gibi falan gidiyorum. 6-7 gibi gidiyorum. 5'e 5.30-6'ya kadar kargoları hazırlıyorum. 6'da kargolar alınıyor arkadaşlar. Erken bitirsem erken alınıyor ama geç bitirsem 6'da alınıyor. 7'ye kadar çiçek ayrımı yapmak isteyenlerin çiçeklerini ayırıyorum. Buradan evden çıkıyorum.
Annemgile gidiyorum. 7-7.30 gibi, eşim de 8.30'da işten çıkıyor. Onu da alıyorum. Yani 9 gibi falan, 9-9.30 gibi evde oluyoruz. Sonra eve geldik. Eşimi aldım. Eve geldik. Ondan sonra yemek hazırlayacağım. Mutfaktayım. Bizim çöpçü de işte 9-9.30 araları falan geliyor. Dedim ki hani çöpleri koyuver dedim eşime. Bana yardım ediyor, Allah razı olsun. Çöpleri koyarken arkadaşlar benim o küçük fırıldak <laughs> var ya, karamiko olan Kadriye ablaya da selam olsun buradan. Benim küçük oğlan babasının arkasından çıkmış arkadaşlar dışarıya. Babası da görmemiş tabii. Sonra biz bakıyoruz, Mert nerede, Mert nerede, Mert nerede? Balkonlara bakıyoruz arkadaşlar, içeriye bakıyoruz, kanepenin arkasına bakıyoruz, masaların altına bakıyoruz. Çocuk yok. Bu bir dakika içinde oluyor. Ondan sonra ben aklıma geldi, dışarı çıkmıştır o dedim, kapı açık kalınca hemen yöneliyor. Hemen koştuk, babası aşağı indi, ben de yukarıya çıkıyorum. Hani ses de vermiyor arkadaşlar, Allah muhafaza. Bir de bizim şöyle bir katta 4 tane daire var. Merdivenlerden çıkarken şöyle orta göbeği boşluk, yani böyle aşağıya doğru bomboş alan, Allah muhafaza ya. O kadar korktum ki ya, koşarak yukarıya çıktım arkadaşlar. 6. kata kadar çıkmış. Biz 3. kattayız, 6. kata kadar çıkmış. O ışık sensörleri yandı mı yanmadı mı bilmiyorum. Görüp görmediğini çocuğu, nasıl çıktın bir dakika içinde, nasıl ulaştın oraya, merdivenlerden çıkmış. Sonra tam ben 5. kata geldim. 5. katta arkadaşlar ses vermeye başladı. Çünkü bağırıyorum Mert Mert diye, sesim yankılanıyor. Sesini duydum, yukarıya çıktım. Tam merdivenin olduğu yere doğru gelmiş. Işık kapanmış, büyük bir ihtimal görmemiş sensör. Allah muhafaza ayağı boşluğa gelse o demirlerin arasından da geçebilirdi. Çünkü daha küçük bizim oğlan. Bir yaşında. <laughs> Aşağı boşluğa Allah muhafaza düşebilir. Merdivenlerden yuvarlanabilirdi. Yine dedim verilmiş sadakamız varmış. Rabbim korudu dedim ya Allah'ım, öyle aklım çıktı arkadaşlar. Öyle bir korktum, öyle bir korktum ki hani böyle başımdan aşağı kaynar sular indi. Ben şeker hastasıyım. <laughs> Normalde şekerim çıktı falan böyle. Çok kötü oldum. Allah muhafaza, yine dediğim gibi Allah'ım korudu ya Rabbim dedim, şükürler olsun. Çok yaramaz arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. O kadar felaket oldu ki hani zapt edemiyorum. Belki diyebilirsiniz bize geç dönüş yapıyor diye. Çünkü elimden de telefonu alıyor arkadaşlar. Asla telefonu vermiyor. Onun için çok sıkıntılı bir dönemdeyim. Çiçekleri hani ayırmaya, yetişmeye çalışıyorum. Sizden de biraz böyle hani şey karşılamanızı istiyorum arkadaşlar. Anlayışla karşılamanızı istiyorum. Çünkü çok zorlanıyorum. Kolay değil. 3 tane erkek çocuğu büyütmek gerçekten çok zor. En ufağı zaten haylaz, hiç laf söz dinlemiyor. Evet, bunu da anlatmış <laughs> olayım size. Biraz dert yakındım. Ve çiçeklerime geçeyim arkadaşlar. Şöyle büyük olanlar satıldı arkadaşlar. Şunlar küçük olan aglonemalar. Bakın harika bir renk tonu var. Bunları kaçırmanızı istemiyorum. Çünkü bunlar son adetler. Şöyle bunlar hep yavrulu. Şöyle iki tane yavru var. Bakın şurada yaprağı var. Altlardan da yavru geliyor. Çok güzel bir tür. Yeşil tonlarının hakim olduğu bir tür. Şu kırmızısı da çok harika. Kırmızı aglonema bakacağım arkadaşlar. Soranlarınız var. İnşallah seraya gideceğim. Gittikten sonra alacağım, bir fırsat kolluyorum. Fırsatını bulduğum an alıp getireceğim inşallah. Bunlar da şöyle 450 TL'lik yok 400 TL'lik fiyatları arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da bakın hep böyle sürgünlü. Şöyle bir tane daha var. Onu öbür odada tutuyorum galiba. Dün işte kargosunu gönderdiğim iki kişi vardı. Küçük boyut almıştı. Büyük boyutla değiştirmek istediler. Onları gönderdim. Hatay tarafı, Mersin tarafı, Adana tarafı arkadaşlar 3 günde gittiği için bugünden çıkarttım. Pazartesi günü ellerinde olur inşallah. Filiz Hanım'ınkini çıkarttım. Epeydir bekliyor Filiz Hanım'da. Onları bir paketledim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şu boyutlar bakın şöyle bunlar 400 TL'lik boyutu. Şöyle arkadaşlar 400 TL'lik boyutu, bir adet daha var. Son 3 adet kaldı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çınar yapraklı begonyam var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Harika. Bakın biraz karanlık düşüyor olabilir arkadaşlar burası. Şöyle bakın neredeyse hani 3 gövde var içinde. Kalın kalın. Şöyle 300 TL arkadaşlar. Bunu ayırmadım. Ayırmadan böyle dolu dolu alın. Boyut olarak gerçekten güzel bir boyutu var. Büyüklük olarak çok güzel ve güzel formda. Bunun şu çizgileri pembe pembe oluyor arkadaşlar. Biraz daha hani yaşlanınca, olgunlaşınca daha güzel renk alıyor. Pembe pembe çizgileri var. Bunun bir ay önce galiba bir satışını yaptım. Bayağı bir hani belime kadar boyu olan bu türün satışını yaptım. Üzüm gibi de çiçekleri var. Kaçırmayın. Son 2 adet ya da 3 adet kalmış olması lazım. Çünkü isim hani iki kişiye ayırdıysam evet öyle bir şey kaldı dışarıda arkadaşlar. Şöyle peperomiyam var arkadaşlar, 150 TL'lik bir adet.
Şöyle aglonemalarım var yine. Şu kırmızı olanlardan isteyenler varsa 850 TL'lik boyutları. Şöyle şu siyah dua çiçeğim var. Bu da 350 TL arkadaşlar. Güzel bir dolgunlukta. Şöyle 100 liralık birkinlerim kaldı. Birkinleri de kaçırmayın. Çok güzel bir fiyat. Altları hep böyle bebekli arkadaşlar. Full bebekli birkinler. Şöyle bakın, çok güzel yaprak yapısı vardır bunun. Harika. 100 TL'ye kaçırmayın derim. Bunlar 100 TL'lik boyutları kaldı. Şu daha dolgun formda. Dediğim gibi. Şöyle hoyam var arkadaşlar. Bu 175 TL'lik bir hoya. Şöyle küba kekiklerim var. Dün görüştüm. Gönderdiğim ablam istemişti. Hani kargomu çıkartmadan ekle demişti. Kargosu çıktığı için ekleyemedik. Bunlar satışta 75 TL küba kekikleri. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle yine bakın, bu hoya bir farklı. Yaprak yapısı çok değişik. Şöyle 200 TL'lik ve 175 TL'lik olarak böyle ayırdım. Boy boy. Şu mesela 250 TL ama bu çok güzel uzunlukta. Bunlar özel tür hoya arkadaşlar. Bunun birini Bilge istemişti galiba. Bilgecim sana ayıracağım. Şöyle bir tane dua çiçeğim daha var. Bu çok güzel bir dua çiçeği arkadaşlar. Şöyle 200 TL'lik boyutu yan yatmış. Şuradan yeniden bebek verdiği için şöyle elimle bastıramıyorum ki kırılmasın. Şöyle mini orkidelerim var 130 TL'ye arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Bunlar çok güzel. Şöyle şunun yanından da bir tane ayrıyeten çıkmış mı bilemedim. Yok değil, yaprağıymış. Çok güzel bir tür. Çiçekleri şöyle arkadaşlar, çok güzel mini orkide. Şunlarınkinin geçtiği çiçekleri. Şunlarınki devam ediyor. İki dallı iki dallıymış arkadaşlar hep bunlar, bakın iki dallıymış. Şöyle şu kadife kızlar var 75 TL. Gayet güzel bir boyutta bakın. Şöyle çok güzel arkadaşlar kadife kız. Şöyle şu sarmaşık türünden var. İsteyen varsa şöyle bunu da 100 TL yapacağım arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle çok güzel bir türdür bu da. Şöyle şu duadan var.
Şu da 350 TL'lik bir boyut. Çok güzel. Şu antoryum 500 TL dedim arkadaşlar. Yeni yaprağını çıkarttı. Çok güzel yaprağı var. Yumuşacık. Şöyle de kadifemsi bir dokusu var arkadaşlar. Çok harika bir tür. Şöyle episkiyalarım var. 2 adet büyük. Hani bölmeden 500 TL'ye isterseniz. Şöyle aglonemalarım var arkadaşlar. Bu 750 TL bir aglonema. Çok güzel bir tür. <clears throat> Burada ayırdıklarım vardı. Şurada Salih ablanınki var. Şöyle Salih abla senin birkini ayırdım ama şöyle göstereyim. Hoyan da var. Hoyan'ı da ayırdım. Burada duruyor. Şurada şu türlerim var. Şu aglonemalar arkadaşlar. Şöyle pembiş yapraklı olan 800 TL'ye var. Şöyle şunu göstereyim. Şunu bir arkadaş 800 TL'ye ayırmıştık galiba. Ödeyecekti galiba bunu ya. Öyle diye hatırlıyorum. Bana dönüş yaparsan tekrar sevinirim. 800 TL'ye aglonema demişti. Ayın birinde ödeyeceğim diye muhtemelen şu olsa gerek diye düşünüyorum. Bir de şöyle 850'lik bir boyutu var. Çok güzel arkadaşlar. Aglonemalar iki tane de öbür odada var. Şu türden. Şu türün büyüğü var arkadaşlar. Şundan bir tane kaldı bak mesela. Bir de bunun büyüğü var. Bu çok güzel. Değişik bir tür. Şöyle pembe. Daha da böyle koyu fuşyaya dönüyor bu orta çizgisi arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Bu 750'lik bir boyutu. Şöyle göstereyim. 750'lik bir boyutu. Şunlar da 750 arkadaşlar. Şu türler bakın. Şu tür olanlar 750. İnanın bu fiyata kaçırmayın. Çok güzel bir fiyat. Gerçekten çok uygun. Normalde bu 850 TL'lik bir bitki arkadaşlar. Ben hani toplu halde aldığım için böyle uyguna geldi. Hani çok da kökü çıktığı için böyle uyguna geldi bu türün. Diğerlerinin o kadar hani kökü olmadığından dolayı fiyatları ona göre belirliyorum. Bunları da kaçırmayın derim 750'likleri. Şöyle şu türden var arkadaşlar 250 TL. Aglonema türü bu da. Şöyle bir tane milliğim var 150 TL'lik. Şunları söyledim zaten. Burası satılmış ürünler <laughs> sehpası. Şurada yine aglonemalarım var. Şu 500 TL'lik büyük formda arkadaşlar. Şunlar da 450 TL. Bunlar iki tane kökü var arkadaşlar. 450 TL'lik. Silver değil. Bunlar bir farklı. Şöyle göstereyim. İki tür mevcut.
İsteyenler varsa. Evet arkadaşlar, buradan bu kadar çekim alayım. Balkonda birkaç tür daha var gelecek ama maalesef şimdi masanın üstü dolu olduğu için alamıyorum. Onları da gösteririm inşallah. Zamanla buraya çıkacaktır onlar da. Şunları da kaçırmayın, son adetler derim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ederek videomu sonlandırıyorum. Siparişlerinizi WhatsApp yoluyla oluşturursunuz. Ben size şöyle şeyi koyuyorum arkadaşlar. Telefon numaramı koyuyorum. Oradan bana ulaşıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şu kızları kaçırmayın derim. Çok güzel bir kız bunlar. Muhteşem türler. Evet, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.